Evet kardeşlerim, İmam-ı Azam'ın da bulunduğu bir mecliste birisi şöyle bir soru sordu. Bir adam ki cenneti istemez, cehennemden korkmaz, ölü eti yer, rükûsuz secdesiz namaz kılar, görmediğine şahitlik eder, fitneyi sever, hakkı istemez. Bu adam kafir midir, mümin mi? Mecliste bulunanlar ağız birliği etmişçesine bunlar kafirin sıfatlarıdır. Böyle bir adam kafirin ta kendisidir dediler. İmam-ı Azam susuyordu. Ya imam, sen ne dersin dediler. İmam-ı Azam bunlar müminin sıfatıdır. Böyle biri müminin ta kendisidir dedi. İtiraz ettiler. Ya imam, nasıl olur? Mümin cenneti istemez mi? Cehennemden korkmaz mı diye. İmam-ı Azam tek tek açıkladı. Gerçek, bilinçli bir mümin cenneti istemez. Sahibi Allah'ı ister. Cehennemden korkmaz. Sahibinden korkar. Ölü eti dediğiniz balıktır. Görmediğine şahitlik eder. Çünkü Allah'ı göremez. Ama kesin inanır. Rükusuz secdesiz kıldığı namaz cenaze namazıdır. Fitneyi sever. Çünkü fitneden maksat mal ve evladıdır. Kur'an'da mal ve evladın müminler için fitne ve imtihan olduğu belirtilmiştir. Hakkı istemez. Çünkü haktan kasıt ölümdür. Mümin de olsa ölümü temenni etmez. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamından haberdar olmak için kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Selametle kalın.